İyi günler arkadaşlar. Bu yazın izne gelip gittim ve iznim gayet güzel geçti. Ekonomi sıkıntı ne yazık ki Türkiye'de de var. Avrupa'da da var. Yani ben şu anda Almanya'da yaşıyorum. Yani buradaki sıkıntı oraya nispeten daha refahlı halde değiliz. Eskiden aldığımız şeyi şimdi iki katına, üç katına alıyoruz. Yalnız bir ay rahat ettim mi? Bu ne yazık ki Türkiye'deki vatandaşlarımızın ve aile yakınlarımızın dilinde peleselli gibi bunu söylüyorlar. Biz euro bozunca tamam 18 TL ediyor ama biz o 18 TL'den 12 ay boyunca faydalanmıyoruz. Sadece bir ay iznimizi yapıp o ay faydalanıyoruz. Mesela şöyle diyeyim, buradaki asgari ücret net 1800 euro tek kişi. Buradaki aylık kiralar en düşüğü 800 euro. Ortalama aylık kiralar 1000-1200 euro. Gel de 800 euro'ya geçin. Demek istediğim herkes sıkıntıda. Lakin bunu Türkiye'de anlamıyorlar. Yani biz eski dünyada yaşamıyoruz. Ekonomi dar boğazı var. Yani bu sadece Türkiye'de değil. Mesela şöyle diyeyim. Burada alınan maaş 1800 euro. Tekrar ediyorum. Gideri de 2000 eurodan fazla ne yazık ki. Yani daima ekside kalıyoruz. Alman turistler gelince bu hoş karşılanıyor. Turist geliyor, ekonomi katkısı oluyor deniliyor.
Onlara hoş bakılıyor. Bize gelince ne yazık ki millet Tayyip bizi besliyor diye yaygarayı koparıyor. Bize de şöyle avantaj var. Biz gelince para harcıyoruz ülkemizde ve Euro 2 lirayken aynı miktarda alışveriş de yapıyorduk. Bunu gören yok, duyan yok. Bakın, ben Almanya'dayım. Buradaki kağıt kürekleri Türkiye'de uygulanmış olsalar sizlere bakarsınız. Sıkıysa gel diyorsunuz. Gelemeyiz çünkü düzenimiz burada. Size gelemezsiniz çünkü düzeniniz orada. Siz biz olmayalım. Gerçekten olmayalım. Ben çok üzülüyorum. Ben bu sene bu tartışmalara çok şükür öyle fazla girmedim. Ben gerçekten sadece gidince sıla-i rahim yapmak istiyorum. Ve 11 ay ülkemi özlüyorum. Bir ay daha hasret gideriyorum. Bu çok görülmez yani. Ve şunu diyeyim. Biraz sabır. Bakın. Oyun çok büyük. Bizi şu günlerde dinimizden vurmaya başlıyorlar. Önce bir profesör vardı, Celal Şengör. Dışkısını yemeyi meziyet sanıyor. Ondan sonra üstün olmayan dökmem diye profesör var. O da diyor ki başörtülü nörolog olamaz diye. Mimar olabilir diye. Birkaç alan sayıyor. Bu benim alanım değil. Bir şey diyemem diyor. Ama nötr olamaz diye. Nötr yani. Neden bunlar oluyor? Hiç düşündünüz mü? İngilizler Kurtuluş Savaşı'nda bir sözü var.
Türklerle savaşamayız, bari dinlerinden oynayalım dediler. Ve bunu kısmen ne yazık ki başardılar. Papa ne dedi birkaç yıl önce? Müslüman kızları bizim kızlarımıza fazla benzemeye başladı. Haç taksınlar bizim bu kızları diye. Yani biz ne kadar benzemek istesek de bizi istemiyorlar. Bunu bir anlayın ya. Zor değil. Gerçekten zor değil. Yani ne bileyim, daha birbirimize anlayışla karşılayıp öyle yaşayabiliriz. Ha sen şucusun bucusun değil. Biz insanız önce. Her şeyden önce insanız. Ondan sonra düşüncelerimiz birbirimize yakın veya mesafeli. Bunlar da olan bir şeydir. Bunlar renk demektir. Her gün siyah beyaz filme bakılır mı? Artık çoğumuz renkli filmlere bakıyoruz. Yani birlik olalım, gaza gelmeyelim. Euro'da, dolar da Euro'da seneye düşecek arkadaşlar. Biraz sabır, sabır, sabır. Birbirimize sabrı tavsiye ederim. Şu anda Almanya'da soğuk duştan duş alın diyorlar. Niye? Tamam yapalım. Ama milletvekilleri maaşının da kılsınlar. Vatandaşa da alsınlar. Yani dert her yerde aynı. Türkiye'de fazla değil. En az hatta iddia ediyorum. Türkiye sıkıntıda. Kimsede hiç para yok, az var ama hayat devam ediyor. Burada o kadar etmiyor. Herkes Elindekini tutmak peşinde. Bence yanlış. Çünkü rızkı veren Allah'tır. Tamam mı? Birbirimize sahip çıkalım. Ben doğma büyüme buralıyım ama benim bayrağım Türk bayrağı. Benim son durağım köyümdeki mezar. Başka hiçbir yer değil. Kalın sağlıcakla. Like falan da istemiyorum. Birbirimizi beğenmeye bakalım sadece. Selamünaleyküm.